Bayrak kaldırıldı şimdi. Şimdi indirildi ve koşu başladı değerli izleyenler. İki safkan çok geç çıkış yaptı. Bunlar 1 numaralı Baron Yıl yaklaşık 10 boy kadar kaybetti. 1 numaralı Baron Yıl starting box'ta, diğer kalansa 10 numaralı Glowmain oldu. Yaklaşık 5 boy geride başladı Glowmain. 6 numaralı End of the Road ise iyi çıkış yaptı. Liderliği aldı. İkinciliğe hemen 3 numaralı Speed Blue girerken onun yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Onofre 3. gidiyor. Bu safkanın 4 boy kadar gerisinde 9 numaralı Coral Storm, içeride 11 numaralı Anadolu Kaya, en dışta Cano Bey. Daha sonra Santorini'yi görüyorum. Ben Bulben içeride 2 numaralı Zambori, dışında 10 numaralı Glowman var. 5 boy geride son sırada 1 numaralı Baron Yıl. Atlar bu şekilde 1200'e doğru ilerliyor. Liderliğini koruyor 6 numaralı End of the Road. Fark 1,5 boy kadar. 1,5 boy gerisindeki ikincilikte 3 numaralı Speed Blue'yu görüyorum. Onun yarım boy gerisinde ikinci, üçüncülükte 5 numaralı Onofre var. 2 boy gerisinde Onofre'nin dışta 9 numaralı Coral Storm, içeride 11 numaralı Anadolu Kaya. Daha sonra dış kulvarda 4 numaralı Cano Bey, yanında 7 numaralı Santorini var. Atlar bu şekilde 1000'i geçiyor. 6 numaralı End of the Road kaçıyor. Yarışın başından itibaren takipçisi yakın planda 3 numaralı Speed Blue. Yine üçüncülükteki yerini koruyan bir isim var yarışın başından itibaren 5 numaralı Onofre 800 geçilirken de üçüncülükte 2 boy geride dışta 9 numaralı Coral Storm var. İçeride 11 numaralı Anadolu Kaya, daha geride 4 numaralı Cano Bey önlere gelmeye çalışıyor. Daha sonra 7 numaralı Santorini, hemen dışında 8 numaralı Ben Bulben sırasıyla atlar viraja yaklaşıyor. Viraja girilir girilmez 3 numaralı Speed Blue öndeki 6 numaralı End of the Road'u yakaladı. Pisti ortalayan isim 3 numaralı Speed Blue öne geçti. Fark yapmaya başladı 3 numaralı Speed Blue. Fark en yakın rakiplerine 3 boy kadar. İkinciliğe 5 numaralı Onofre girdi. İçeride End of the Road, Coral Storm, Zamburi, içeride Anadolu Kaya, en dışta 7 numaralı Santorini ve 1 numaralı Baron Yıl'ın da gayretleri var Glowmain'le birlikte. Son yüze doğru gidilirken 3 numaralı Speed Blue 4 boy 5 numaralı Onofre'nin önünde, dışarıdan 10 numaralı Glowmain'in gayretleri var ancak son 50 geçilirken farkı koruyan 3 numaralı Speed Blue kazanıyor. 5 numaralı Onofre ikinci oldu. 10 numaralı Glowmain üçüncü, 8 numaralı Ben Bulben dördüncü, 7 numaralı Santorini de beşinci oldu. Koşu 3 numaralı Speed Blue Muhammed Özdemir'le kazandı.